Ay, çocuğum. Doktor yok mu? Doktor yok mu? Var hanımefendi, ne oluyor? Çocuk bayıldı. Hiç endişeli değilsiniz bakın. Ben içten endişeleniyorum, dıştan değil. Öyle olsun. Öyle bir endişelenme de duyulmamıştı. Neyse çocuğa şu kıyafetleri bir giydirelim. Giy şunu. Bunu da giy. Şunu da takarsan tam oluruz. Tamam. Geç bakayım şuraya. Evet. Hemen götürüyoruz. Siz hiç merak etmeyin ama çocuğumuz iyi olacak. Galiba yani tek sorun bir şey, yani tek sorunu olduğunu düşünmüyorum. Yani gece birini görüp bayılmış sadece. Bunu olduğunu düşünüyorum. Ama daha çocuk olduğu için de kötü bir şey olmuş olabilir. Ama kesinlikle tedavi edebiliriz. Biz özel hastaneyiz. Her şeyi başarmalıyız. Şu ana kadar hiçbir şey, hiç kimseye bir şey olduğu görmemiştir. Evet. Şimdi şunu tak bakayım. Evet. Tamam. Durumu. Allah! Durumu kötüleşti. Ay, hemen şöyle bir şeyler yapmalıyız. Ay. Ay, şunları da, ay bunu almamalıydım, bunu almalıydım. Hemen şöyle 2 dakikalık. Tamam. Evet. Ama şimdi hemen 101. Hemen 101. ameliyat karışımı. 101. ameliyat karışımı. Hemen efendimiz, hemen hemen. Oy, 101. ameliyat karışımı hangisi? Ah, hatırladım. Bundan yapayım. Ay, kim buna çilekli meyve? Kim bunu çilekli koymuş ya? 101. ameliyat karışımı. Pembe. Pembeden de koymamız gerek. Pembeden bir sürü koymamız gerek. Sarıdan şöyle. İşte. Şimdi şu virüslerden enjekte. Tamam. Şöyle şunu da takayım.
Bunu da alalım. Belki lazım olur. Virüsle şimdi kötü karışımları şununla çıkaralım. Tamam, evet. Şundan şu yeşilden dökmem gerekli. Evet. Gitmeliyim. Koş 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 koş. Çocuğum iyi mi hanımefendi? Elimizden geleni yapıyoruz. Allah. Hemen getirdim doktor bey. Hemen içir şöyle. Ah, gözünü açtı. Geri kapat. Şundayız. Tamam. Hemen şunu şuraya atalım. Evet. Şimdi ben hemen gene şöyle bir şeyler yapmalıyım. Hemen böbre, hemen ne alabilirim? Hadi bekliyoruz doktor bey. Tamam. Şunu birazcık gevşetmemiz lazım. Şu bürküklüğü birazcık düzleştirelim. Şunu da birazcık, şunu şuraya yer değiştirmesinler. Bunu böyle, bunu böyle, şunu şurada şöyle. Şunu geri kapatalım. Tamam, evet. Tamam. Oldu mu? İşler yolunda. Ah, çok sevindim. Hemen şunu getirelim. Onu bir röntgenden geçirmemiz lazım. Hemen uyuşturucu yapmamız lazım. Korkmasın. Tamam, yaptık. Evet, hemen gidiyorum. Ah ah. Çocuklar. Çocuğum, gece vakti senin orada ne işin var? Hemen şuradan geçelim. İki tane yerinde sorun vardır, tespit edilmiştir. Dıdıt dıdıt dıdıt. Evet, iki tane yerinde sorun varmış. Hemen bakıyorum. Çık bakayım. Bakalım acaba sorun kemikte mi? İnce bir yere sorun var mı? Bir dakika, bir daha bakmam lazım. Ha, ben yanlış görmüşüm. İki yerde sorun varmış.
Ay. Evet. Hemen. Gene kötüleşti bak. İki iğneyi birden yapmak zorundayım. Aa, dur bir dakika. Aa! Evet, her tarafı yaptım ama elimden geleni yapıyorum. Düzelmiyor. Ne yapmamız lazım? Of. Of. Şöyle, şurayı şöyle birazcık böyle. Şunu da böyle yaptık mı? Ah. Ah, tamam. Sorun düzeldi galiba. Evet. Herhalde iyileşti. Evet. Hastamız taburcu olabilir ama yani 5 gün hastanemizin özel evinde kalması ve bakım yapılması lazım. Tamam. Ben de kalabiliyor muyum bu evde? Tabii ki de kalabilirsiniz. O zaman tamam, hazır. Şimdi birazdan ben uyuşturucuyu çekeceğim. Çocuğunuz düzelecek. Şimdi şurada 2 dakika kıyafet değiştir. Maskeyi falan çıkarabiliriz. Evet. Çocuğunuzu şuraya koydum. <laughs> Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ay, çocuğum iyileşti. Çocuğum. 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 Hanımefendi, size alalım isterseniz. Kafanızda bir sorun var mı? Tamam, yok. Ben onu öpeyim. Oo! Oo! Ay anne, ne oluyor? Kızım, kendini iyi hissetmiyor musun? Hissediyor musun? Evet, iyi hissediyorum. Hadi eve gidelim. Ay dur kızım. Kızım dur. Senin hastane evinde kalman gerek. Niye? Ben seni gece yanlışlıkla korkuttum. Anne, bana bir şey olmadı ki.
Belim ağrıyor, iki uyusam geçer. İşte bak hastalığının belirtileri. Bir dakika, hastalık sonuçları çıkmış, hemen alıp geliyorum. Evet, biz de şu an ne yapıyoruz? Evet, hastalığın sonuçları çıkmış. Çok iyisin ama belinde ağrı olması normal. Çünkü belim birazcık şey olmuş. Ama bir şey olmaz. O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Değil mi? Olsun. İyi. Bye bye.